Şimdi mucizevi manevi kılıç ne? Mesela mucizevi manevi Kur'an-ı Kerim. Mucizevi manevi Kur'an-ı Kerim yazıldı mı? Yazıldı. Aynı sayfa, aynı satır onun içerisinde ne harika bir tevafukat meydana gelmiş. Yani beşer takatını aşıyor mucizevi. Bizim Hüsrev Efendi Hazretleri'nin kalemi beşer takatını aşan bir şey. Yani. Mucizevi manevi Kur'an'ımız vücuda gelmiş mi? Gelmiş. Nasıl gelmiş? Yani neyi bir araya gelmiş de mucizevi manevi Kur'an? Avam-ı nas'ın gözlü, öyle diyor, gözlü avam-ı nas'ın anlayacağı bir Kur'an-ı Kerim yazdırdık diyor. Demek ki mucizevi manevi Kur'an-ı Kerim avamın gördüğü, avamın görebildiği şey demektir. Gizliliği yok yani. Gizliliği yok. Ayın parçalanması gibi. Avam da gördü, havas da gördü. Mucizevi, manevi Kur'an-ı Kerim yazıldı mı? Yazıldı. Hüsrev Efendi'nin yazdığı odur. İşte mucizevi, manevi kılıncıyla dağıtılacak olan da içtimaiyata müteallik kıyafettir. Kıyafettir. Bu hiçbir zaman Kemalizm ve demokrasi hiçbir zaman Aczmendi kıyafetini hazmedemez. Hiçbir zaman. Hazmettiği gün şeriat gelmiş demektir. Yani onun için ne kadar sevimli görünmeye çalışırsanız çalışın. Nerenizden kıl koparmaya, böyle parlak görünmeye çalışırsanız çalışın, yutturamazsınız. Kabul etmezler. Başkaları da sarık sarıyor, cübbe giyiyor Türkiye'de. Öyle değil mi? Niye Aczmendi yani? Niye Aczmendi'yi bir türlü hazmedemiyorlar? Vazifesi var çünkü. Halbuki bizim hiç kimseye bir zararımız yoktur. Yani siyasete zararımız yok, içtimaiye hiçbir şeye zararımız yok. Şimdi Risale-i Nur'un durumu da oydu. Risale-i Nur'un durumu da oydu. Ta 1975'e kadar Risale-i Nur'un durumu da oydu.
Yani Risale-i Nur cebinde bir risale bulunduran, İhlas Risalesi bulunduran, bilmem ne küçük sözler bulunduran, 1,5'la 4 sene arasında hapis, 1 sene sürgün, amme hukukundan men. Kat'i verilecek ceza bu. Ayrıca çekeceği ızdırap şey de başka, işkence de başka. Risale-i Nur'da ne var? Bir türlü kabul edemediler, edemezler. Ederlerse olmaz zaten. Ederlerse olmaz zaten. O işini yapamaz. İşini yapamaz. Aczmendi de öyledir. Dün Risale-i Nur'a devlet nasıl bakıyorsa bugün Aczmendi'ye öyle bakıyor. Aksi takdirde Aczmendi'nin bir hikmeti vücudu olmaz zaten. Hikmet vücudu olmaz. Bizimle barışamazlar. Rejim bizimle barışamaz. Rejim bizimle barışamaz. Devlet ricalinden hiç kimse Aczmendi ile aynı karede görünmek cesaretini gösteremez. Hiçbirisi. Şimdi diyelim ki dahiliye vekilinin işidir yani Türkiye'nin dahilinde olan şeylerle meşgul olmak. Hani müsbet, menfi bilmem ne. Öldürsen bir Aczmendi ile fotoğrafa girmez dahiliye vekili. Giremez. Çünkü Aczmendi'nin vazifesi var. Aczmendi vazifeli. Ama başkalarıyla girer. Yani başka tarikat şeyhlerle, başka şeylerle, şeyh efendilerle çok rahatlıkla, onlar müritleriyle çok rahatlıkla girer yani. Aczmendiyle giremez. Bunlar çok mühim bir şey yani. Belagat eda mukavemetsizdir. Şimdi Kur'an-ı Azimüşşan bir eda gösterdi, bir tavır gösterdi, bir şekil gösterdi. O nedir? Hüsrev Efendi'nin kaleminden çıkan Kur'an-ı Kerim. Bu mukavemetsizdir. Bu kuvvet mağlup edilmez. Bunun daha üstününü yazamazlar. Aynen onun gibi Üstad Hazretleri'nin 35 sene hassasiyetle üzerinde durduğu kıyafet meselesi de, Aczmendi hadisesi de mucizevi manevi kılınç, Hazreti Mehdi Cemiyeti'nin mucizevi manevi kılıncıdır. Allah'ın izniyle bu kılınç Sufyan Komitesi'nin rejimi bidakaranesini dağıtacaktır. Nasıl olacak bilmiyoruz. Bugüne kadar bilmediğimiz gibi bundan sonrasında bilmiyoruz ama bunu yapacak yani.